İstifa edeceksin kardeşim. Yapıştınız Fener'in yakasına. Ya beni çıldırtmayın ya. Siz nasıl Fenerlisiniz ya? Sinan dediğim bu arkadaşlar. Bu Inter'in renklerine falan hastasıyım ben. Bak Fenerbahçelilik böyle bir şeydir arkadaşlar. Yalandan Fenerli olunmaz.
E, tırnak içinde trafik polisi diyebileceğimiz oyuncuya sahip olan Başakşehir bu karşılaşmada o yapısından çok uzaktı. Emre Belözoğlu'nu mesela çok aradılar. Bir örnek vereyim sana. Bu karşılaşmada geriye gitmiş bir Başakşehir nedeniyle zaten orta saha neredeyse kırk elli metre boştu. Fenerbahçe geldi gitti, Başakşehir geldi gitti. Onun için dedik ki aa Fenerbahçe süper. Süper Lig'de falan alakası yok. Bakalım bütün pozisyonlarının Fenerbahçe'nin bir tane organizasyonu yok Fenerbahçe'nin. Organize hata. Demin de söyledim, alışkanlıklardan kaynaklanan bir yapı var. Sağa veriyorsun, sağa giden oyuncuyu indir, bindirmeye çalışıyorsun. Ya bir bakın bakalım top oraya gelmiş mi? Arkadan bir çıkan oyuncu var mı? Ee, ileride iki çift santrafor oynuyorsun. Santraforlar yer değiştirmişler mi? Ya bir çapraz yaparsın, bir tane değiştirmişler mi? Maçın tamamında yok. O kadar o kadar net.
Fenerbahçe iyi futbol oynayamaz abi bak.
Peki Silimani?
Niye oynayamaz? Kısa bu maçı.
Ya Silimani dedim, çok affedersin Serdar ya, çok özür diliyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ya biz geçen hafta burada konuşmadık mı? Silimani dedik çok geriye geliyor. Serdar bana dedi ki ya öldü adam dedi. Hakikaten öldü. Bir sistemin olsa, bir sistemin olsa Slimani'nin ölmesine gerek var mı?
Tabii canım, adam defansa geliyor, her yere geliyor. Abi sistem kurulamaz işte, onu anlatıyorum ben de.
Slimani'ye taş
Çünkü bu kadar çok top kaybı yapan bir takım hücumda çoğalamaz. Bu takım Fenerbahçe, Galatasaray, Valencia, Real Sociedad, ne Sassuolo, hangisi ise hangisi. İleride hücumda top kaybı yaptığın müddetçe rakip sahaya yerleşemezsin. Fenerbahçe'nin hücum oyuncularının tamamı, tamamı, hücum bölgesindeki oyuncularının tamamı top kaybı rekortmeni. Sayın Ali Koç, Sayın Semih Özsoy, Sayın ikiniz ikiniz, başka hiç bütün yönetim kurulunu da alabilirsiniz. Tamam mı? Bir tane maçı gözünüz kapalı izleyin, gözünüz kapalı. Koyun, gözünüz kapalı izleyin. Bak böyle izleyin. Böyle. Böyle izleyin. Spiker anlatsın. Fenerbahçeliler siz de yapın bunu. Bir tane oynanmış maçı izleyin. Bak şöyle olacak. Frey, Mahmut. Tamam mı? Silimani, Silimani, Silimani İrfan araya giriyor. Ayew şimdi klişede. Yani ikinci cümleyi rakip futbolcu olarak duyacaksınız.
Silimani'de out ve direkt de var.
Silimani de şuyu duyacaksın. Hayır, Silimani geldi aldı. Ya da spikerin sesini de kapatın. Bir teknoloji bulun. Sadece taraftar sesi bulsun. Gene gözünüzü kapatın.
Taraftar sesi dedin de Twitter'da şu anda koku tamam Ersun gelsin diye birinci, birinci sırada.
Evet, her başta var.
Hay bir şu anda.
Şimdi evet. Şimdi şöyle bir şey var. Dur abi dur.
Onu da konuşmak lazım.
Şimdi o zaten o detayların hepsi, bütün bilgileri var Tayfun Bey'de. Birazdan konuşuruz. Şimdi Sayın Ali Koç, Sayın Semih Özsoy. Bak böyle dinleyin. Frey, Silimani, Ayew top onlara geldiğinde bir sonraki cümleyi duyacaksınız. Rakibe gitmiş olacak.
İki, spikeri kaldırın abi. Taraftar sesini dinleyin. Slimani ha ha. İşte Fenerbahçe şimdi atağa çıkıyor. Jailson İsla'ya verdi. İsla sağdan geliyor.
Kaptırdı.
Ha. E şimdi bu takım o zaman oraya yerleşemez. Yerleşemezse hiçbir takıma baskı kuramaz. Hiçbir takıma baskı kuramazsa kendinden küçük takımları yenemez. Küçük takımlar derken yani bu tabir edildiği için söylüyorum. Başakşehir'le Beşiktaş'a da kendini öldürür. Onlar da biraz kötü oynadıkları zaman berabere kalır. Bu kadar çünkü.
Sezonu kaçıncı bitirir?
Vallahi ben ilk üçe giremeyeceğine iddiaya girmiştim. Bu, bu gidişle bu gidişle ilk beşe ilk beşe ilk beşe giremez.
Kaçıncı bitirir? İlk ona girer mi?
İlk beşe giremez bu gidişle.
Tamam. Abdullah Avcı'nın sözleri var. Onu bir izleyelim. Bir şey ekrana gelsin hemen. Oyun genelinde iyi oynadık. Pozisyonlarımız var. Rakip de pozisyonlar yakaladı. Kaliteli bir takıma karşı puan almak iyi gibi gözükse de bireysel performanslar dahilinde üzüldüm. Maçın bazı anlarını doğru oynamak gerek. Pozisyon golmüş. Var o anda bozuldu. Çok da net gözüküyor pozisyon. Ne söyleyebilirim şimdi? Mert Günok varmış. Onu da tabii tabii gelsin. VAR teknolojisi iyi kullanılmıyorsa önce iyi kullanılmasını sağlayıp daha sonra kullanmak gerekiyor. Kazanabilirdik. Berabere bitti. Üzgünüz.
Peki sana bir şey soracağım.
Maçın maçın başında arada bir söylemek.
Göksel Bey'in de sözleri var.
Evet.
Ha, onu, onu da dinleyelim.
Bak onu da görelim.
Önemli bence.
Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ. Diyor ki yardımcı hakem Serkan Çimen'i Allah'a havale ediyorum. Üzülüyoruz. Nizami bir goldü. Soyunma odasına girdim. Elia ağlıyor. Niye hak ettiği bir gol iptal edildi? Şaşkınım, üzgünüm. İnşallah bu son olur.
Yapacak bir şey yok.
VAR'ın Türkiye'ye gelmesini ne kadar istediğimi biliyorsunuz. VAR üç dakika çalışmadığı zaman neler olduğunu görüyoruz. Şaka gibi.
Yani iyi ki istemişim diyor yani.
Evet. Yani
İyi ki istemişim diyor. Doğru abi, adam haklı.
neden istediğim anlaşıldı mı şimdi diyor.
Adam haklı abi, adam haklı.
Maçtan sonra en nadir gördüğümüz maç sonrası konuşan isimlerden biri Sayın Göksel Gümüşdağ'dır.
Evet.
Yani çok büyük olaylar bile olsa çok nadir, o bir kavga dövüştü hatırlayın.
Evet.
Orada bile çok sonra konuştu.
Kupada bile konuşmadı. Evet.
Ee, burada da çok haklı. Bir kere yayın başında söyledik. Belki şimdi açanlar vardır. Onlara bir kez daha söyleyeyim. Pozisyon çok net bir gol.
Beşiktaş golü attı.
Evet, şu anda Beşiktaş gol attı.
Beşiktaş yetmiş dokuzda Wagner Love'la gol attı.
Beşiktaş attı. Kim attı? No attı.
Evet.
Bu Konyaspor'un penaltı, iki, penaltıyı kaçırıp iki sıfırı bulma şansını teptiği maçta Beşiktaş Wagner Love'la yetmiş dokuzuncu dakikada çok ciddi bir gol attı.
Bir birlik beraberliği sağladı.
Çok kritik, kritik bir gol attı.
Evet.
Ee, şöyle bir daha devam edeyim. Pozisyon kesinlikle gol, offside'e yakından makından alakası yok. Ee, bir anlamda maçı kazanan taraf Başakşehir olacaktı. Hakkını kaybetti. Demin de söyledik. Bu bence hakemleri tembelliğe alıştıran durumdan kaynaklanan da bir durum. Onu da söyleyelim. Ee, Abdullah Avcı'nın açıklamaları üzerinden yürürsek de e, bazı mesajlar vermeye çalışıyor hoca, anlıyorum ben onu. Yani bir mesaj vermeye çalıştığını anlıyorum ama mesajın içeriğini tam çözemedik. Maç öncesi konuşmasında da bazı mesajlar var. Kendi takımından bazı oyunculara, birilerine mesaj gönderiyor gibi geliyor bana. Ee, öyle hissediyorum. Yanılıyor da olabilirim ama e, sanki bu mesaj geçen senenin etkili birçok oyuncusunun şu anda o etkiyi gösterememesinden dolayı e, böyle bir sıkıntı varmış gibi hava yaratıyor ortada.
Bir, bir sıkıntı var diyorsun. Var.
E, bildiğimiz Başakşehir bugün sahada olsaydı, hatta onun yüzde altmış olsaydı, benim iddiam çok rahat bir şekilde bu maçı kazanacağı yönündeydi.
Doğru.
Onu söyleyeyim. Ee, bu sezonda birkaç maçlara göre böyle kötüydüler ama son dönemlerde ben Başakşehir'in bu kadar çok... A iki bir oldu pardon. Ha dediğim için özür diliyorum.
Beşiktaş iki bir yaptı.
Gördüm ve iki bir oldu.
Beşiktaş.
Evet, iki bir oldu. Lens attı.
Beşiktaş iki bir yaptı. Lens'in golüyle Beşiktaş yetmiş sekseninci dakikada iki bir öne geçti. on kişiyle.
Ee, geri, geri dönüşlerin takımı, geri dönüşlerin takımı.
Enteresan şeyler oluyor sahada, evet.
Tebrik etmek lazım. Allah'tan maçın başın maç e, yayın sırasında girerken de söylemiştim.
Evet. Aha gol attı diye bir güzel bir spiker
Çok affedersiniz. Çok özür dilerim bir anda.
Şimdi iki işte bakın.
olmadığın için diyorsun. Anca böyle anlatabilirim
Evet,
İşte bak bu
oyunu.
ancak böyle.
bu bu ümidi, bu ümidi, bu ümidi, bu ümidi Galatasaray verir taraftarına.
Çok özür dilerim.
Biz on kişiyiz. İkinci yarıda maçı çevirebiliriz. Biz on kişi bir sıfır gerideyiz. Ee, ikinci yarıda maçı çevirebiliriz. Bu ümidi Beşiktaş'ta taraftarına verebilir. Ee, Fenerbahçe sıfır sıfır iki bir sıfır öndeyken veremiyor yani.
Benim.
Yani bu iyi kurulmamış kadro yani. Bu, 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 bu kadar basit yani.
Doğru. Peki.
Yani reaksiyon için bir daha kusura bakmasın ne oldu?
Yok ya, reaksiyon çok doğru. Gayet güzel abi. Gayet gol. Gayet gol.
Anlatırken birden karşımda gol oldu. Ne yapayım diyorsun ya.
Evet, evet aynen o karşımda çünkü ekran ama hiç şaşırmadığımı söyleyeyim.
Peki.
Yayın başında söylemiştim ben.
Tamam, Başakşehir meselesini konuştuk.
Ee,
Gelelim şimdi hafta içindeki Fenerbahçe'de.